Herkese selamlar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyiz. Tabii ki en büyük spor olayı kadın voleybol milli takımımız en sonunda kazandı. Tebrik ederiz. Türkiye'de voleybol yıllardır olan bir e, branş ama kadın voleybolu özellikle de işte Fenerbahçe'nin o Acıbadem'le başlattığı rekabetten sonra Vakıfbank'ın da yatırım yapmasıyla birlikte kadın voleybolunda özellikle ligimiz çok üste çıkmıştı. Zaten Avrupa kupalarına ambargo koymuştuk. Kadın milli takımımızda sonrasında sevgili Federasyon Başkanımız Mehmet Akif Üstündağ'ın da iyi yönetimiyle birlikte bu noktaya gelmişti. Ama tam düşüş yaşayacakları noktada Giovanni ile yollar ayrıldı, Guidetti ile ve yeni hoca ile birlikte, Santarelli ile birlikte de bugüne gelindi. E, Uluslar Ligi'ni kazandı Türkiye. Emeği geçen herkesi en altından en üstüne kutlayalım. Ve en önemlisi bence artık çocuklar voleybol oynamak istiyorlar. Ben en çok bunu önemsiyorum. Öte yandan maçlar kapalı gişe oynanıyor. Yani Anadolu'nun hangi şehrinde olursa olsun budur başarı. Yoksa kupalar vesaireler önemli değil. Yani Türkiye'nin şu anda birinci sıraya yükseldi dünyada kadın voleybolda. Bu çok önemli ama bir yandan da yarın ikinciliğe düşersin, onunculuğa da düşersin. Ama Türkiye'de eğer kadın voleybol böyle bir ilgi görüyorsa en büyük başarı budur. Obradoviç Fenerbahçe'ye geldiğinde demişti ya, tüm kombineleri satmak benim e, için başarı demişti. İşte kadın voleybolda bunu başardılar. Erkek voleybolda belirli bir çizgide. Tebrik ederiz. Ersu Şaşma da Paris Olimpiyatlarına kota aldı. O da beş doksan atladı. Daha önce beş seksen birdi Türkiye rekoru. beş doksana çıkarttı. Onu da kutlayalım. Bence o da çok önemli bir başarı. O da Fenerbahçe'nin sporcusu bu arada. Yani hakikaten sevgili Aziz Yıldırım'ın spor kulübü olma olayını başlatan hamlelerdir. Tabii ki Sayın Ali Koç yönetimi de bunu devam ettirdi ve Fenerbahçe buralara geldi. Tebrik edelim. Kimlerin bir ufacık bir katkısı bile olsa Türk sporuna hepsine teşekkür etmek bizim vazifemizdir. Futbolda tabii ki gündem transferler. Fenerbahçe Tadic'le anlaştı. Tadic benim çok büyük hayranı olduğum oyunculardan biri. İşte Twente'dir, Ajax'tır. Ben Southampton yıllarını biliyorum. Hatırlarsınız belki o zaman Koeman gelmişti takımın başına. Southampton Pochettino'yu Tottenham'a yollamıştı. Birçok oyuncusu da gitmişti. Mane'ler falan hepsi gitmişti. Ve antrenmana çıkacak oyuncu yok deniyordu. Tadic işte o dönemde geldi ve Tadic'i o zamanlar çok beğeniyordum. Sonra tekrar Ajax'a geri döndü. Ajax'ta zaten istatistikleri her yerde yayınlanıyor. O da çok büyük işler yine yaptı Ajax'ta. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Beşiktaş'a da gitse çok büyük fark yaratırdı, Galatasaray'da. Yani benim bu anlamda fikrim hiç değişmezdi. Tadic çok büyük bir oyuncu. Fenerbahçe'de on numarada oynar, sağ önde oynar. Yeri gelir forvette de oynayabilir. Ama Fenerbahçe'de Dzeko ile birlikte e, Tadic, Fenerbahçe'nin uzun zamandır eksikliğini hissettiği lider oyuncu modeli artık var Fenerbahçe'de. Her ikisi de e, bu oyun nasıl oynanır, hücum hattında neler yapılır bilen oyuncular. Tabii Zaha da hala konuşuluyor. İşte bundan sonrası İsmail Kartal'a kalacak artık. Yani mesela Tadic'ten sonra Zaha'yı hoca ha tekrar istiyorsa ve gelecekse bambaşka bir seviye tabii. Sol önde Zaha, sağ tarafta Szymański ya da Tadic ya da işte orada değişerek oynayacaklar. Müthiş bir hücum hattı önlerinde de Dzeko. Fenerbahçe'de tabii bu noktada artık orta sahaya yapılacak takviye önemli oldu. Yani o altı sekiz numara mevkisine e, kim gelecek ki stoperlere de Becao'nun da İsmail Kartal açıklandı, bittiğini söyledi. E, kalede Livakovic gelirse işte Fenerbahçe bu sefer üç Türk oyuncu kim olacak? O zaman işte Mert Müldür'ün gelmesi önemli olacak. Ferdi olacak. Üçüncü de büyük bir ihtimalle İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş, Emre Mor ya da İrfan Can Kahveci olacak Fenerbahçe'de görüntü e, bu yönde e, Fenerbahçe'de. E, bugün birçok e, medya kuruluşuna da e, düşmüş e, hocanın istemediği oyuncularda. Orada Batshuayi'yi de gördüm mesela ben. Enteresan. E, Batshuayi var, Serdar Dursun var, Arao var, Gustavo Henrique var, Rossi var. Bunları zaten e, tahmin ettiğimiz oyunculardı. Serdar Dursun var e, Fenerbahçe'de. Tahmin etmediğim oyuncu dediğim gibi e, Batshuayi oldu ki Batshuayi'ye de Fenerbahçe'nin e, Fransa'dan teklif olduğu söyleniyor. Keza Szalai de biliyorsunuz Almanya'ya e, gidiyor. Tabii Szalai e, Kıbrıs Rum kesiminden gelen bir oyuncu Fenerbahçe'ye. Kim Min-jae ile olan performansından sonra geçen sene çok fazla maç oynadı Fenerbahçe'de ve e, performansında zaman zaman düşüklükler, düşüklükler olduğunu konuşuyorduk. Ama üç Alman kulübü yarışıyor. Yağız Sabuncuoğlu yazmıştı. Bu bile aslında hani Szalai'nin ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu gösterir. Hoffenheim'ı e, biliyorum ben. Yine Union Berlin var. Yani dolayısıyla e, çok büyük bir iş bu da. E, zaten Fenerbahçe'de şunu söyleyelim. Oyuncu satışında Fenerbahçe'nin hiçbir sorunu yoktu. Ama Sayın Ali Koç ve yönetiminden Fenerbahçe taraftarının başından beri beklediği buydu. Hani diyecekler ki daha önce mali fair play vardı vesaire. Ya kardeşim, insanlar size şunu söylüyordu. Her sene yirmi tane adam alma. dört tane Tadic gibi, Dzeko gibi, işte Zaha gibi atıyorum, Becao gibi oyuncular aldı insanların istediği. yirmi tane adam almak yerine dört tane beş tane direkt on birde oynayacak oyuncu aldı isteği Fenerbahçe taraftarının. Şimdi işte buna döndü Fenerbahçe. Bu arada Fenerbahçe zaten e, inanılmaz bonservis gelirleri elde ediyor. Şimdilik şu ana kadar sadece Şim- Szymański'ye bonservis bedeli ödedi. Yani Fenerbahçe'de karşılığı da var bunun. Yani Fenerbahçe ciddi bonservis bedelleri elde ediyor her sene.
E, dolayısıyla bu anlamda karşılığı var. Ama Konferans Ligi'nde Fenerbahçe nereye kadar gidecek? Ben bunu başarı ya da başarısızlık olarak görürüm. Bu arada Rusya kampı Fenerbahçe'nin zamanlaması hazırlık maçları itibariyle yanlış planlanmıştı ki bana söylenen Zenit bunu Fenerbahçe'ye gelin dediğinde Fenerbahçe kabul etmiş ama zamanını kimse bilmiyormuş. Allah'tan bir sakatlık vesaire olmadı Fenerbahçe adına. Bu çok büyük bir şanstı. Ferdi bir sene daha kalacak dendi bana. Ben hala Ağustos ayının tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani Ferdi'nin peşine koşacak kulüpler olacaktır ama Ferdi kalmak zorunda artık Fenerbahçe adına. Çünkü üç Türk oyuncu nasıl olacak ki? Yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Ben e, ya serbest bırakılır diye düşünüyorum ya da dokuz artı ikiye de inebilir diye düşünüyorum. A- A- Anadolu kulüplerinin de buna karşı çıkacağını düşünmüyorum. Zaten bir tek Fenerbahçe sanki karşı çıkıyordu buna diye hatırlıyorum ben. Tekrar edelim. Hiçbir transfer şampiyonluk garantisi değildir. Ama transferler neyi sağlar? Vizyon verir. Şimdi mesela deniyor ya, Kadıköy'de seyirci hiç bağırmıyor, etmiyor. Siz bu sene bir görün bakalım şimdi Kadıköy nasıl olacak? O seyirciler nasıl maça etki edecek? Hep birlikte görürüz. O bu, bu oyuncuları alırsam, bu oyuncular da oynarsa e, nasıl bir e, Kadıköy olur? Hep birlikte e, görürüz. Beşiktaş'ta tabii, Beşiktaş'ta da gerek Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray'a gitmesi, gerek Tadic'in Fenerbahçe'ye gitmesi, hatta Djiku'nun da Fenerbahçe'ye gitmesiyle Beşiktaş'ta yönetim çok eleştiriliyor. Hala isim sponsoru yok stadın. Kombineler konusunda iki kere açıklama değiştirdiler. Hala onun da ne olacağı belli değil. Beşiktaş yönetimi şu anda çok ciddi eleştiriliyor. Eksikleri var ve bu eksikler niye tamamlanmıyor diye. Ama öte yandan hani şöyle bir bakalım. Amartey'in geldiğini düşünürsek Koley sayısının kalıp kalmayacağı belli değil ama Koley artı Amartey. Sağ bekte Rozier ya da Onur. Sol bekte Masuaku. Önlerinde Amir Hacı Ahmetoviç, Salih, Gedson. Sağ önde Gezal. Solda Cenk, ortada Abubakar. Yani hala bir kadrosu var Beşiktaş'ın ama asıl eksikler ve bu kadroyu bir üste taşıyacak oyuncuları bekliyor herkes. Beşiktaş yönetiminin şimdi çıkıp konuşup süreci anlatması lazım. Mesela İsmail Hoca bile kampta ne dedi? Livakovic olmak üzere B K geldi. Budur. İnsanlar bunları bekliyor. Yani açık açık anlatacaksınız. Ne niye oldu, niye olmadı. Mesela diyebilirsiniz ki ya Tadic'e Fenerbahçe bizden daha çok para verdi. O yüzden biz o paraya çıkmadık. Çünkü biz Beşiktaş'ın para olarak bizim paramız yoktu bu, buna girecek. Bu yüzden yaptık. İnsanlar bunları din, duymak istiyor. Ya da Halil Dervişoğlu bizi değil Galatasaray'ı seçti. Gitti. Olabilir. Dünyada futbolcu mu yok? Az önce söyledim. Salahi Kıbrıs Rum kesiminden geldi. Kim tanıyordu Salah'ı? Futbol gurmeleri dışında. Her türlü oyuncu gelir gider ama Beşiktaş'ta şu anda iletişimde bir sorun olduğu. Mesela bizim sevgili Sercan Dikme'yi suçluyorlarmış işte bu transfer olmadı diye. Ya Arkadaşlar her yer duyumcu kaynıyor. Her yer, herkes transfer haberi yapıyor. Siz neden olmuyorsun yani o haber yazıldı diye. Yani Beşiktaş'ın şu an iletişimde büyük hataları var. Herkes işte yok Ceyhun Kazancı Şenol Güneş'e gıcıklığına bunu yapmıyor diyor. E siz bunları anlatmazsanız insanlar bunu böyle algılarlar. Beşiktaş yönetiminin bir an önce e, iletişimi çözmesi gerekir. Galatasaray Icardi konusu. Nevzat Dindar'ı dinledim. Icardi diyor ki Şampiyonlar Ligi ilk ön elemesine gelemez diyor. Wanda Nara'nın bir rahatsızlığı varmış. Kendisi de açıklama yaptı Wanda Nara'da. Değerlerimde farklılık çıktı diye. Çok geçmiş olsun. Zaten Okan Hoca da ne dedi? Biz de Icardi buraya gelsin, kafası yerinde gelsin istiyoruz dedi. E, de Icardi konusu böyle. Torreira'nın sakatlığı Galatasaray adına çok önemli bir kayıp. Ama Torreira'ya da bugün gördüm Lazio'dan e, yine teklif arttırmış Lazio. E, artık onun yerine Paredes mi gelecek, Fred mi gelecek, kim gelecekse Galatasaray oraya doğru yönelecek. Ama Galatasaray'da çok belli ki Galatasaray bir şeyleri bekliyor. Yani hareket etmek için belirli şeyleri bekliyor. Mesela Alexis Sanchez'in adı da e, konuşuluyor. Yine Nevzat Dindar bundan bahsetmişti. Ya ben şöyle söyleyeyim. Halil Dervişoğlu'nun da gelmesiyle birlikte Galatasaray Şampiyonlar Ligi ön elemesine çıkacağı kadro aslında belli oldu. İşte orta sahada e, Mitchell'dir, e, Berkan'dır, e, Sergio Oliveira'dır, Mertens'tir hala var. Savunmada Sacha Boey ile Nelson şu an e, buradalar. Abdülkerim var, Dubois var. Dolayısıyla Galatasaray e, Şampiyonlar Ligi ilk ön elemesine çıkacak kadrosu var. Ama tekrar tekrar edelim. E, Galatasaray için en önemli hedef Şampiyonlar Ligi'ne gitmektir. Şampiyonlar Ligi'ne gittiği gün şampiyonluğunu tescil eder Galatasaray. Kalamadığı gün çok büyük eleştiri olur ve o zaman işte transferler dahil her şey geriye dönük olarak eleştirilir. Okan Hoca bu aralar çok konuşuyor. İletişim onun üzerinden gidiyor. O da Şampiyonlar Ligi hedefinden sürekli bahsediyor. Transferlerin belirli bir seviyede olduğundan bahsediyor. Bu arada Angelino var doğru sol bekte. Yani Dubois'a da gerek yok Galatasaray'da. Yani Galatasaray Angelino'yu da getirdi. Ya dediğim gibi Galatasaray o savunma kurgusu, önündeki orta saha ve hücum hattı. Yani Barış Alper oynar, Halil Dervişoğlu oynar önde. Ee, ya da Barış Alper'i sağda, Kerem'i solda oynatırsın. Önde Halil Dervişoğlu ile oynanır. Galatasaray ilk öne, öne eleme turunu geçer bu kadroyla. Ama ondan sonrası için e, o takviyeler beklenir. Yani dediğim gibi Lucas Torreira'nın o sakatlığı eksi yazdı Galatasaray'a. Mesela Paredes artı Lucas Torreira'yı birlikte oynatmak mesela. Ama Paredes için de şunu söylüyorlar, Türkiye'yi düşünmüyor diyorlar. Çünkü Fenerbahçe de orada da yine devreye girdiği söyleniyor ki Fenerbahçe'nin de işine yarar bu yeni transferlerden sonra Paredes.
Trabzonspor'da Dorukhan konusu çok konuşuluyor. Ee, sevgili Mehmet Ayan söylemişti. Dorukhan demiş ki burada teknik direktörün dediği oluyor. Teknik direktör de beni istemiyor demiş. Demek ki Trabzonspor doğru yolda. <laughs> Yani bunu bu kadar açık ve net söyleyelim. Tabii ki teknik direktörün dediği olacak ve e, altmış bir saat galiba Trabzonspor orada yazmışlardı. Kilosu var fazlası. Dizinin sakatlığı te- e, tekrar edebilir. E, bu sezon oynaması zor demiş hoca. O yüzden de karşılıklı olarak sözleşme feshedildi. Bu arada Dorukhan çok büyük bir oyuncu. Türk oyuncu oynatma zorunluluğu olduğu yerde de bir joker. Sağ bek, sol bek, stoper, orta sahada oynayan bir oyuncu. Ama kim alacaksa işte iyi bir sağlık kontrolünden geçmesi lazım. Yani Dorukhan'ın bu ilk sakatlığı değil. Daha önce sakatlıklar da yaşadı Dorukhan. Bu kısmı bence belirleyici olacak. Öte yandan şunu da söyleyelim. Bu sezonda hani mesela diyeceksiniz ki ya Fenerbahçe o hücum hattıyla arkaya doğru gelir takımlar. Hani geçer onları. Arkadaşlar Anadolu kulüpleri çok zayıfladı. Artık gol atan takım seksen sekiz seksen dokuz Fenerbahçe'si öyleydi yani. Çok gol atan takımlar Galatasaray'da olduğu gibi geçen sene bitiren önemli. O hücum hatları önemli olacak. Yani bugün Kayseri'nin daha hala transfer tahtası kapalı. Antep'in kapalı. Bir tek Rize bir tane transfer yaptı. Ankaragücü birkaç transfer yaptı. Hiçbiri daha iyiye doğru gitmiyor. Konya'da olağanüstü kongre var. Yani lig yerlerde yerlerde bak. Rezil durumda. Hadi sıfat kullanayım, hiç sevmem ama. Yani dolayısıyla üç, iki büyük, üç büyük kim şampiyonluğa oynuyorsa onlar yirmi takım var. otuz sekiz maç olacak. otuz sekizde otuz dört falan galibiyet alabilirler. Yani maalesef bu durumda ligimiz. Bunu da e, söylemiş olalım. Ronaldo da demiş ya Arabistan Türkiye ile Hollanda'yı geçer. Yavaş geçsin Ronaldo. Yani on sene sonra Arabistan'da futbol olacak mı garantisini verebiliyor muymuş Ronaldo? Şimdi en büyük paraları veriyoruz, oyuncuları alıyoruz diyemiyorlar da Arabistan Ligi Türkiye Ligi'ni geçecekmiş. Geçemez. Bu bir kültürdür. Kültür üst üste koyarak gelir. Sevgili Okay Karacan abi de bundan bahsediyordu. Öyle nereye geçiyor? Yavaş geçsin yani Arabistan Ligi. Ee, Arabistan Ligi on sene sonra olmayabilir. Futbol bile yasaklanabilir. Hiç belli olmaz yani. Türkiye Ligi bin dokuz yüz yirmi üçte federasyonu olan ve bin sekiz yüzlerin sonundan beri oynanan bir ligdir. Türkiye'de yüz sene sonra da futbol olacağı, dünya oldukça futbol olacağı, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın olacağını söyleyebiliriz. İblis yenildi. Evet, Djokovic kaybetti. Ee, Djokovic'in tabii teşbihte hata olmaz. Yoksa Djokovic hakikaten çok büyük bir e, sporcu. Zaten kazandığı Grand Slam sayısı ortada. Faal sporcular arasında en büyüğü rakamlar olarak ama onu da geçecek olan faal sporcular arasında tıpkı Haaland gibi, Mbappe gibi e, Carlos Alcaraz hem de e, beşinci sette üç iki ile geçti ki Djokovic de bunu söylemiş. Dedi ki benim Federer'in ve Nadal'ın en iyi yönlerini almış. Çok büyük bir sporcu dedi Alcaraz için. Alcaraz şöyle bir şey vardı. Wimbledon'ı Djokovic'ten daha genç biri kazanamamıştı. Yani doksanlıları çürüttüler. Onların hiçbiri bir şey kazanamadı bu büyük üçlü. Ama işte iki binliler olaya el koydular ve kazandı Alcaraz. Alcaraz bundan sonra bence dünyanın istatistik olarak en büyüğü olur. Çünkü ondan sonra gelenlerin hiçbirinin onu geçme şansı varmış gibi gözükmüyor. Djokovic'in e, hala çok büyük bir oyuncu ama artık yaştan dolayı kaybettiğini düşünüyorum ben. E, yaşlandıkça e, o, o vuruşları Djokovic bile inanamadı bazılarının avuta attığına. Ama artık Amerika açık dahil Djokovic'in yenilebilir olduğunu herkes gördü. Bundan sonra final görür mü? Hep birlikte göreceğiz. Ama Alcaraz yeni fenomeni olarak yaşarken, yani yaşarken dediğim en iyi döneminde Djokovic'i yendiği için artık çok büyük Alcaraz. Yoksa hani Djokovic'ten sonra kazansam bir şey ifade etmezdi bana. Yaşıyorken ve iyiyken Djokovic'i yendiği için tebrik ederim. Kadınlarda Vondrousova kazandı. Ee, kadınlarda zaten her seferinde bir başkası kazanabiliyor. Vondrousova kazandı ama kadınlar tenisi dediğim gibi rekabete açık ama erkeklerde dominasyon devam eder. Alcaraz tarafında sakatlık olmadığı sürece diye düşünüyorum. Bundan sonra bizi izleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz.